Sayın hükümetimiz, sayın yerli ve milli hükümetimiz plastik atık ithalatını serbest bıraktı. Evet, serbest bıraktı. Getirin getirebildiğiniz kadar. Türkiye kendi plastik çöpüyle bile başa çıkamazken geri dönüşüm ayağıyla el alemin plastik çöpünü memlekete yığıyorlar. Türkiye'yi Avrupa'nın çöplüğü haline getirdiler. Almanya bizi kıskanıyor filan diyorlar ama Almanya plastik çöpünü Türkiye'ye kakalıyor. Hem çöpünü kakalıyor hem üste para alıyor. İngiltere, Fransa, Hollanda, İspanya, Belçika plastik çöpünü kamyonlarla, gemilerle Türkiye'ye gönderiyorlar. Evet. Avrupa Birliği yılda otuz iki milyon ton plastik çöp ihraç ediyor. Kendi ülkelerinde tutmuyorlar, ihraç ediyorlar. Bunun dokuz milyon tonunu Afrika kıtasına dağıtıyorlar, Afrika ülkelerine. dokuz milyon tonunu böyle Hindistan, Endonezya, Malezya, Vietnam gibi ülkelere gönderiyorlar. on dört milyon tonunu tek başına bize yığıyorlar. Tek başımıza. Geri dönüşüm filan deniyor ama yani bunun düpedüz yalan olduğunu herkes biliyor. Toprağımıza, akarsularımıza, denizlerimize, göllerimize atılıyor veya yakılıyor, soluduğumuz havaya karışıyor. Bakın Avrupa Birliği eskiden bu plastik çöplerini Çin'e atıyordu. Kendi ülkelerinde tutmuyor, atacak yer arıyorlar, Çin'e atıyorlar. Çin hükümeti iki bin on sekiz yılında yasa çıkarttı. Yasa. Plastik çöp ithalatını durdurdu Çin. O tarihten itibaren Çin'e atamadıkları çöpü bize atıyorlar kardeşim. Evet. Bakın gelir adaletsizliği ve aşırı yoksulluk nedeniyle dünyanın en pis ülkelerinden biridir Hindistan. Hindistan bile Türkiye'nin anca beşte biri kadar çöpü kabul ediyor yahu. Yakında sadece Avrupa'nın değil, dünyanın çöplüğü olacağız. Dünyanın. Çünkü Afrika kabileleri bile uyandı artık. Afrika'da bile çöp atacak ülke bulamıyorlar. Türkiye'den başka çöplük gönüllüsü ülke kalmadı. Artık dünyada çöp atılacak ülke bulamadıkları için A B D ve Japonya'da plastik çöpünü artık ufak ufak Türkiye'ye göndermeye başladı. Bakın bu maden siyanürü filan bunun yanında hikayedir. Ey Avrupa filan diye atıp tutuyorlar. Yerli ve milliyiz filan diyorlar. Avrupa'nın plastik çöpünü Türkiye'ye döktürüyorlar. Yahu bu teslimiyetçi zihniyet Türkiye'nin başına geçirilmiş poşettir.
Bakın lütfen altını çizerek dinleyin. Hazır çevre duyarlılığımız var ya. <laughs> İngiltere ve Almanya'dan geri dönüşüm ayaklarıyla ithal edilen plastik atıkların Adana'ya getirildiği ve yasa dışı olarak gizli gizli yakıldığı ortaya çıktı. Kim çıkardı bunu ortaya? Bir İngiliz çevre gönüllüsü ortaya çıkardı. Evet, biz değil yani. İngiliz. Çünkü plastik atıklara çip takmışlar, takip etmişler. Bunu dünyanın neresine atacaklar diye. Adana'ya getirip gizli gizli atıldığı ve orada yakıldığını tespit ettiler ya. İngiliz çevreciler. Greenpeace'te laboratuvarda incelemek üzere bu atıkların yakıldığı bölgeden toprak aldılar, su aldılar, kül ve tortu örnekleri topladılar, analiz ettirdiler. Sonucunu da açıkladılar. Bakın bu sonuçları İngiliz yayın kuruluşu B B C bile duyurdu. Bizim sayın Denyo medyamız alaka göstermedi. Bu plastik atıkların yakıldığı toprak ve suda yüksek oranda toksik etkiye sahip altmış dokuz farklı kimyasal saptandı. Dioksin ve furan tabir edilen kanserojenler bugüne kadar bölgede görülen seviyenin dört yüz bin katı çıktı. Yanlış duymadınız. dört yüz değil ha. dört yüz bin katı çıktı. Hormonlarda bozulmaya sebep olan, anne karnındaki bebeğe bile ağır zarar veren poliklorlu bifeniller otuz bin kat çıktı. Çok yüksek oranda polisiklik aromatik hidrokarbonlar saptandı. Nedir bu? Karaciğeri ve böbreği tahrip ediyor. Bölgede bugüne kadar görülmüş en yüksek seviyenin on beş katı kurşun saptandı. otuz katı kadmiyum saptandı. Plastik atıkların yakıldığı bu bölgeler tarlaların ve sulama kanallarının içinde yer alıyor. Besin zinciriyle hayvanlara ve insanlara geçiyor. Ya dünyanın en bereketli toprağı ya Çukurova. Tahta bile diksen meyve fışkırır. İşte böyle dünyanın en zehirli toprağı haline getiriyorlar. Sadece Adana'da değil. Yani Adana'nın yanı sıra İstanbul'a, İzmir'e, Mersin'e getiriyorlar. İtalya'dan tırlar dolusu plastik atıp getirip atık şakır şakır İzmir'e döktüler. Yani geri dönüşümü filan mümkün olmayan kırmızı kod deniyor. Kırmızı kod kategorisindeki kanserojen atıkları İzmir'e döktüler. Nereden biliyoruz? Hani bu sokaklarda şey toplayan, çöp toplayan çocuklar veya plastik kağıt falan. Onların bir derneği var. Sokak Atık Toplayıcıları Derneği. Ya bu çocuklar, bu dernek bu kepazeliği görüntüledi. Videosunu bile yayınladılar. Kimsenin kılı kıpırdamadı.
Plastik çöp yüklü böyle binlerce tır geliyor. Plastik çöp gemileri adeta şehir hatları vapurları gibi vızır vızır çalışıyor. Görmezden geliniyor. Bakın yakında plastikli pırasa yiyeceğiz. Naylonlu karnabahar yiyeceğiz. Pet şişeli ıspanak alacağız. Strafor köpüklü marul yiyeceğiz. Memleket bu hale geldi ya. Siyanür konuşuyoruz. Bu plastik çöp ithalatında çok çok daha büyük bir tehlike var. Bakın söylüyorum. Yakında siyanürü bile mumla arar hale gelebiliriz. Açtılar çünkü kapıları.